100. Yılda da bizde hala var mı? O coşku, o eğlenme, o inanç. Hepsini şimdi göreceğiz. Hazır mıyız?
Bu yıl çok önemli. Atatürk'ümüzün ve silah arkadaşlarının bize bağışladığı 100. yıl çok anlamlı. Modern Türkiye'nin mimarıdır Atatürk ve o yolda devam edeceğiz.
Cumhuriyet duygusuyla yürüyoruz. Atatürk bize miras bıraktığı Cumhuriyete sahip çıkmak adına yürüyoruz. Mersin için yürüyoruz, Türkiye için yürüyoruz.
Yaşasın Cumhuriyet diyorum. Daha nice yüzüncü yıllarda.
Harikasınız.
Cumhuriyetimizin 10. yılını doldurdun. En büyük bayramdır.
Kelimelere sığdıramam ki şimdi. Çok heyecanlıyım. Ama bir o kadar da üzüntülü müyüm diyeyim bilmiyorum. Daha farklı, daha coşkulu olmalıydı bence diyorum.
Çağdaş olma duygusuyla Atatürkçü, Cumhuriyetçi kadın olarak yürüyorum ben. Bugün Cumhuriyetimiz, Cumhuriyet olmasaydı bugün olamayacaktık biz. Birey olduk biz Cumhuriyet sayesinde.
Cumhuriyet aydınlık demektir, fazilet demektir, insan olmak demektir, insan bilinciyle yaşama tutunmak demektir. İnsan olmanın birinci koşuludur Cumhuriyete sahip çıkmak.
Çalışkanım, ilkem, küçüklerimi korumak, büyüklerimi saymak.
Bu cumhuriyetin gerçek bir cumhuriyet olması umuduyla yürüyorum. Çok önemli demokratikleşme ayağının olmaması büyük bir eksikliktir. Dileğim bu cumhuriyetin demokrasiyle taçlandırılmasıdır.
Damarlarındaki asil kanda mevcuttur. Yaşasın Cumhuriyet, yaşasın Mustafa Kemal Atatürk.
Herkes nasıl tanıyor?
İnlesin, inlesin.